Binaların yıkılması büyük bir sorumluluk ve dikkat gerektirir. Yönetmelikler bu süreçte hayati bir rol oynar. Her şeyden önce yıkım öncesi yıkım ruhsatı almak zorunludur. Yıkım ruhsatı alınmadan yapılan yıkımlar ağır cezalara yol açabilir. Bu hem güvenlik hem de çevre açısından önemlidir. Yıkım sırasında çevredeki yapıların zarar görmemesi için önlemler alınmalıdır. Gürültü ve toz kontrolü yıkım uygulamalarında dikkate alınması gereken unsurlardır. Ayrıca asbest ve diğer tehlikeli maddelerin varlığı durumunda özel prosedürler izlenmelidir. Ülkemizde yıkım ruhsatları maalesef kağıt üzerinde kalmaktadır. Asbest gibi maddeler ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yıkım sonrası alanın temizlenmesi ve geri dönüşüm süreçleri de yönetmeliklerle belirlenmiştir. bir kilogram asbest milyarlarca lif açığa çıkararak ciddi sağlık sorunlarına sebep olur. Atıkların uygun şekilde bertaraf edilmesi çevre koruma açısından kritik bir adımdır. Bu kurallara uyulmadığında sadece maddi kayıplar değil, aynı zamanda insan sağlığı da tehlikeye girebilir. Sonuç olarak binaların yıkılması ciddi bir süreçtir. Yönetmeliklere uyulması hem güvenliği sağlar hem de çevreyi korur. Bu kurallara dikkat edilmediğinde sonuçları ağır olabilir. Ancak ülkemizde binaların yıkılması hakkında yönetmelik hükümlerine müteahhitler, belediyeler, yıkım firmalarının çoğu uymamaktadır. İleriki yıllarda çok ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya gelebilir. Silikozisle ilgili örnek dava, kot kumlama işi nedeniyle silikozis hastalığına yakalananların Sağlık ve Çalışma Bakanlığı ile belediyelerden tazminat alma hakkına dair Danıştay kararı. Kaynak, S P C M, Inert.